Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ve hemen videoya geçelim. Bu benim ilk videom. Çok heyecanlıyım. Evet, Spike. Hemen öleceğim ama. Ölmedim ama evet, bugün çok zor şeylerle karşılaşacağız. O öldüm. Evet, sana. Arkadaşlar küçük puanla öldürürse evet öldürür. Pro diyebiliriz buna. Pro diyebiliriz. Bu Spike Pro. Evet, doğdum. Arkadaşlar. Şimdi bakalım bunu öldüreceğim mi? Bu beni hemen öldürecek. Evet, sanırım gidiyorum. Evet, burada meteor düştü. Ama meteordan kurtulduk. Sanırım arkadaşımızı öldürecek. Yok. Aa, evet o öldürdü. Evet arkadaş pro çıktı. Yani ben şu an tek oynasaydım tek hesaplaşma. Yani kaybederdim. O takım arkadaşım öldü. Gitmem lazım ama kaçmam lazım. Bir şey yapamayacağım için çalıya saklanacağım. Ah, geldi. Crow beni zehirliyor. Yardım, yardım. Yardım derken ona şey yaptı. Evet, sanırım birinci olacağız ama küçücük bir puanla kaçırdık. Evet. Evet. Efsanevim var. Karakterliğim aslında az yani. Leon var diyorsun. Diyorsunuz ki Frank da vardır ama normalde işte savaşçılarımdan 35'ten 19 baktığımızda sadece en iyisi Leon, bir de Jack. Evet, şimdi savaş topu oynayacağım. Karakterimi değiştiriyorum. Ve bununla oyuna başladım arkadaşlar. Evet, başladı. Başladık. Yener miyiz? Bu şeyde iyiyimdir diye düşünüyorum ama yok, gol attılar. Evet, hemen golü attılar. Sanırım bu maç bizim olmayacak. Evet, Crow bunu şey yap. Crow aldı da ama gol yedik, evet gol yedik. Bunu hemen kaybettik. Pro çıktı yani. Evet, 6 puan, 6 kupa kaybettik.
Evet, bugün ilk videomdu. Eğlendim mi? Eğlendim tabii ilk videom. Bugünlük sadece 4 dakika yapacağım video. Üzgünüm. Başka zaman artık 10-15 dakika yapmaya başlayacağım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın.